Arkadaşlar videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkek şalvarını dikeceğiz. Erkek şalvarı için böyle çiftten e, kumaşımız var. Kumaşımızı önce şu şekilde ikiye katladık. bir ve iki. Şimdi kumaşımı dörde katlıyorum. Kumaşımı dörde katladım. Bu çok pratik bir erkek şalvar olacak. Önce e, kumaşımı şöyle bir çizgi çiziyorum. Şu şekilde. Şimdi şalvar boyunu ayarlıyorum. Şalvar boyunu yüz santim alıyorum. Yani tam bir metre. Şu şekilde göstereyim. Şurası. Ve şalvar boyunu şu şekilde çiziyorum. Paralel bir şekilde şöyle çizdim. Şimdi çizdiğim bu çizgiden aşağıya doğru elli santim işaretliyorum. Şurası elli santim. Ve elli santim işaretlediğim yeri de paralel bir şekilde çiziyorum. Paçamız on sekiz santim. Şöyle on sekiz santim ayarladım. Burası bizim paça genişliğimiz. Şimdi işaretlediğim bu paça genişliğini şuradaki çizgiyle birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdik. Buradan on sekiz santim paça genişliği almıştım. Şimdi bu paça genişliği iki santim uzatacağım. Şöyle iki santim. Şu şekilde çiziyorum. Şu şekilde çizdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kesiyorum. Benim kaygan bir kumaş olmadığı için onun için bu şekilde hareket ettirebiliyorum. Normalde bu şekilde hareket ettirmeyin. Şurası da kumaş katına denk gelmişti. Burayı da kesiyorum. Şu tam köşesine çıt atıyorum. Bir de bir çıt atıyorum. Ve şalvarımı şöyle açıyorum. Şuradan on santimden aşağı on beş santim ayarlıyorum. Şu şekilde. Ve bunu düzgün bir şekilde şöyle çiziyorum. Şu çizgilerimi de uzatıyorum. Şöyle.
Burası kumaşımızın düzü. Şimdi ben bu orta çizgimin sağına ve soluna bir santimden işaretliyorum. Yarım santim de işaretleyebilirsiniz. Şöyle bir santim işaretliyorum. Ve çizdiğim bu bir santimleri şu şekilde çiziyorum. Bu çizgilerimi de uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Şu şekilde. Önce şöyle iki tane parça kestim. Parçamın uzunlukları on sekiz santim. Şöyle. Genişliği de altı santim. Şimdi bu parçalarımı, şurası kumaşın tersi, şu şekilde bu çizgimin üzerine yerleştiriyorum. Şimdi karşılıklı olarak bu parçamı da aynı şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi bu çizgilerimizi bunun üzerinde de uzatıyoruz ki görebilelim. Şimdi buraya dikkatli bakıyoruz. Benim şöyle uzattığım çizgilerim vardı. Şunlar. Bunları bu kumaşın üzerine devamıymış gibi şimdi tekrar uzatıyorum. Şu şekilde. Şunu da uzatıyorum. Tam şu çizginin kesiştiği, iki çizginin kesiştiği şu noktadan başlıyorum dikmeye. Ve yine bu iki noktanın kesiştiği şu noktada bırakıyorum. Aynı şekilde buradan başlıyorum dikmeye ve e, yine şurada bırakıyorum. Bak. Bizim ortadaki çizgimiz bu çizgi. Şuradan bir buçuk santim işaretledim ve buradan da bir buçuk santim işaretledim. Benim dikişim şurada bitmişti. Şu nokta. Şu noktayla üçgen şekilde birleştireceğim. Şöyle birleştirdim. Aynı şekilde tam dikişin altına getirmiyoruz, dibine getirmiyoruz. Şöyle birkaç milim kala bırakıyoruz. Şöyle. Ve şimdi makasımla bunu keseceğim.
Tam üçgenin ucuna kadar kesiyorum. Üçgenin ucuna kadar şöyle kestim. Bu tarafı da üçgenin üçgenimi kesiyorum. Dikişin tam dikişe yaklaşmadan iki milim kala bırakıyoruz. Aynı şekilde şöyle. Bu tarafı da keseceğim. Tam dikişin dibine götürmüyorum. Ee, bir iki milim kala bırakıyorum. Şöyle. Şimdi bu parçalarımızı içine koyuyoruz. Şimdi önce bunu böyle ütüleyeceğiz ve aynı bu işlemi diğer cebimize de yapacağız. Cepleri ütüledik. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bak şöyle dikeceğiz. Dikeceğim. Yani bu kenarı tutturacağım. Aynı işlemi buradan şu şekilde bir dikiş yapacağız. Şöyle. Yani bu Şimdi cebimizin etrafında çıma dikişi geçeceğiz şu şekilde. Ceplerimizi bitirdik şu şekilde. Şöyle yirmi santim. Uzunluğu da kırk santim. Bu şekilde dikeceğim. Bak.
Dikişin e, hemen yanından bir dikiş daha geçeceğim. Çıma şeklinde. Yani cebimiz çift, e, yani cebimiz çift dikişli olacak. Şöyle kumaşımı ikiye katladım. Gördüğünüz gibi kumaşımdan sonra elli santim ölçüyorum. Şöyle. Şurası elli santim. Ve bu çizgimi paralel bir şekilde uzatıyorum. Ve kumaşımın tam ortasından bir çizgi çiziyorum. Şurası beş santim. Şuradan da beş santim alıyorum. Arkadaşlar on üç santim. Burası da on üç santim. Şöyle on üç. Burası da on üç. Şurası beş. Hatta şurası da beş. Ve şimdi burayı keseceğim. Bunu şu şekilde, şu A parçasını şu şekilde böyle yerleştiriyoruz. Şunu böyle dikeceğim. Aynı şekilde burayı da dikeceğim. Bu tarafa da şu parçamızı birleştireceğim. Bu, bu A kısmı ortaya gelecek. Ön ve arka ortaya.
Şöyle dikiyorum. Şuradan başlıyorum. Şalvarı şu şekilde diktik. Şimdi paçalarını dikeceğim. Şöyle. Şöyle bir santimden katlıyorum. Böyle bir santimden katladım. Şimdi tekrar katlıyorum. Ve şu şekilde paçasını dikiyorum. Çünkü payını buna göre vermiştik hatırlarsanız. Kemer için şalvarın kemer uzunluğunda şöyle bir parça kestim. Ve bu parçanın genişliği de sekiz santim. Şu şekilde. Şimdi bu parçayı lastiği kemerin içine yerleştirip ucundan dikeceğim. Kemerimizi şu şekilde lastikle beraber yerleştirip böyle diktim. Lastiğin üzerine bir dikiş e, diktim. Bu şekilde olunca lastik içinde sabit kalıyor. Yoksa dönmeye başlıyor. Arkadaşlar şu şekilde şalvarımız bitti. E, lütfen eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İnşallah daha güzel videolarımız da gelecektir. Bu erkek şalvarın daha genişi de yapılabilir. Daha geniş de yapabilirsiniz veya bu e, ağını daha şu aşağıdan da yapabilirsiniz. Çok basit ve pratik. Ee, biraz sadece cepler uğraştırıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz.